Merhaba arkadaşlar. Şimdi sürekli karşımıza gelen bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Çok geliyor bu soru, nasıl yapılıyor vesaire diye öğrencilerimiz de çok soruyor. Hemen bu soruyu çözelim. İyi bir soru. Şimdi soruyu bir tanıyalım. Eşitlikler var zaten, onlar gözüküyor. Önemli olan şu iki tane eşitliğin ters tarafta olması. Bu yamuk vesaire falan, bir de herhangi bir dörtgen bu şekilde arkadaşlar. Şuradan bir köşegen alarak sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Orta taban bilgisi olmak zorunda. Şöyle köşeye not alalım. Orta taban nedir? Şöyle. Burası paralel, burası x, burası 2x. Bunlar eşit. Evet, orta taban bu arkadaşlar. Şu orta taban olan x olmuş oluyor. Şimdi biz bir BD köşegeni çizdik. Bu köşegenin orta noktasını alıyorum K diye. Yani şuraya not alayım. BK eşittir uzunluk anlamında KD'ye. Orası burada dursun, şekli bozsun istemiyorum. Sonra böyle bir birleştirip şuraya da 2K dersek farkındaysak artık burası orta taban olmuş oluyor. Çünkü şurayı ortadan böldük arkadaşlar az önce kendimiz. Onları sileyim. Çok yer kaplamasın. O aklınızda bulunsun. Şuraya bakabilirsiniz. Tabi bu ne demek? Paralel sonrası bu 60 derece ise o 60 derece buraya gelecek arkadaşlar. Şöyle yazalım. 60 derece buraya geldi. Sorumuzu da büyüttük. Peki şunu birleştirirsek ne olur? Farkındaysak şöyle lazerle göstereyim. Bu da orta taban olmuş oluyor. Bu şekle bakacak olursanız bunlar eşit. Bunlar da eşitti. Paralel ve orta taban olmuş oluyor. Bunun hakkını verecek olursak burası 2K ise burası da K uzunluğunda olmuş oluyor ve paralel olmuş oluyor arkadaşlar. Biz bu 80'i parçaladık ya, kaç kaç parçaladık belli değil. Alfa diyelim. Burası da 80 eksi alfa olacak. Şimdi şu üçgene bakalım. Lazerle gene gösteriyorum. İki iç açıyı topladığımızda almadığımız iç açının dışına eşitti. Yani burası alfa artı 60 olmuş olacak. Onu da şöyle gösterelim. Alfa artı 60. Şimdi gene lazerle şunu da gösterecek olursak şunlar paraleldi. Bu 80 eksi alfa buraya gelmiş olacak arkadaşlar. 80 eksi alfa. Onu da böyle yazacağım. Şimdi bu üçgeni büyütüyorum artık. 80 eksi alfa. Tabii ki burası K, burası K olduğu için bu üçgen ikizkenar üçgen. Yani şu açıyla şu açı eşit arkadaşlar. Evet, bu bilgileri de kullanalım hemen. Şimdi şu açıyla şu açı eşit dedik ama burası x'in 60 eksiği. Orası x'ti. Şu an üstünde 60 var diye gözükmüyor. Şöyle bir sileyim görün. Geri aldım. Böyle fazla geri aldım. Düzelttim. Burası x eksi 60. O zaman madem ikizkenar, burası da x eksi 60. Evet, üçgene odaklan. İç açılarını toplayacağım. 180'e eşitleyeceğim. Hemen onu da şurada köşede yapalım.
X eksi 60 artı x eksi 60 artı ortada da 80 eksi alfa ile alfa artı 60 var. 80 eksi alfa artı alfa artı 60 dedik. Bu alfalar buradan gitti. Bunların toplamı zaten 180. Şimdi 180 eşittir. İki tane x'imiz var gördüğünüz üzere. Burada bir eksi 120. Ondan sonra hatta şu 60'ları da götürürsek artı 20 kalmış oluyor. 180'den 20'yi çıkaracağız. Şunu karşıya geçirdik. 2x olacak. 160 eşittir 2x olacak. Her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar x eşittir 80 derece olmuş oluyor. Evet, bize sorulan açı da zaten x'ti. X'i 80 derece bulmuş olduk arkadaşlar. Orta tabanın tabii ki buradaki önemi ve köşegeni ortadan bölmemizin değeri inanılmaz iyiydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz soruların bir tabii ki pratik bir yolu var. O da şu. Tabii bu soru modelinin aynısı olması lazım. Gördüğünüz şekillerin. Şurası 100 derece. 180'den çıkarınca sola bakan açıların toplamının yarısı bu aradaki açıyı, aynı yöne bakan açıyı veriyor. Yani %60 toplayıp 2'ye bölerseniz bu x'i 80 derece olarak da bulabiliyorsunuz. Şu aklınıza gelirse hocam sağa bakanlarda oluyor mu? Tabii ki sağa bakanlarda da oluyor. Sağa bakanların toplamının yarısı bu açıyı veriyor. Yani 120 artı 80 bölü 2 aynı şekilde 100 derece olarak da bu açıyı verir. Böyle bir formülü var ama tabii ki yaptığımız yöntem ispatını gösteriyordu. Teşekkürler.